Domuz gibi nefes alma ne? or. Şimdi seni dövüp öldürmeyeyim burada ya? Kızım. Ne var, Sen misin? Emin olmam lazım. Anam <laughs> olacak? Mezarını kastam bana kızmazsın değil mi? Nerede lan? Yapamam ki annem. Sıkıntı kardeşim ya ben senin huzurunu bozamam ki. Gidip gidecek ömür ahvaline yandı. Arama. Ha, arama. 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 <laughs> Efendim Şerif abi. Ha, <laughs> Esme.